Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Böyle enerjik açılış yapmamın sebebi ne olabilir? Tabii ki market alışveriş videosu olacak bu. O yüzden şimdi market alışverişine gitmeden önce sizlere bir açılış yapmak istedim ve alışveriş yapmayı kim sevmez ki, değil mi ama? O yüzden şimdi evden çıkmadan önce size bir merhaba demek istedim. Dediğim gibi arkadaşlar, biz şimdi geç olmadan, zaten saatlerimiz de beş, daha fazla saatimiz geçmeden hemen markete gitmemiz gerekiyor. Bugün an itibariyle salı bugün arkadaşlar. Yasaklar başlıyor. Saat sekize kadar bütün market alışverişini toplamamız gerekiyor. O yüzden çok hızlı olmamız gerekiyor bugün. üç saatimiz mi var hayatım?
Evet. Yani marketler saat sekizde kapanıyor.
Evet, tam aynen tam üç saatimiz var. Hızlı bir maratonlu bir alışveriş olacak diye düşünüyoruz. Ben e, bildiğiniz gibi listemi yapmıştım zaten. O yüzden e, listem hazır. Şimdi hep beraber markete gidelim. Tabii ki sizi de yanımda götürüyorum. O zaman hadi markete. Şimdi markete geldik arkadaşlar. Çay alacağız ama bu çok fazla değil mi aşkım?
Şu bence güzel.
Hani bakayım.
Lipton. Ya da şu normali.
Lipton mu alalım? Biz bir kere çok sevmiştik. Bu muydu o sevdiğimiz?
İkisinden biridir.
O zaman şunu alalım. Şu gözüme <laughs> güzel geldi.
Doğu Karadeniz.
Tamam, bu ne kadarmış? on yedi kırk. Tamam, bunu alalım.
Yedi buçuk.
Dağdanı mı alalım? Tamam.
Ya bu daha ucuz yani.
Fikir değiştirdik arkadaşlar.
on beş lira biz zaten çok çay iç.
Bu on beş liraymış. Bunu alalım.
Oradan al küp şeker.
Bir tane küp şeker alalım. Bundan mı alalım?
Olur, ondan al.
Tabii ki yine Osmancık pirinç alalım. Ay bunun üstüne hep bir şey dökülmüş ya. Şeker dökülmüş. Mayonez alacağız. Hayatım.
Mayonez ne?
Mayonez. Hangini alalım? Şu tatınki güzeldir. Çünkü evde ketçabımız var. O yüzden tek mayonez alacağız. Pınar mı alayım acaba? Peynir alacağız. Hanginden alıyorduk aşkım?
Bundan.
Yine ondan mı alalım?
Tabii bundan alalım.
Tamam. Şu benim sevdiğim tereyağı. İki tane mi kalmış bundan? Evet. Şu tereyağını alalım.
Bunlar da yeni gelmiş herhalde.
Çıkmıyor ama bir tane bezel alacağız.
Al.
Şu an deli gibi alışveriş yapıyorum arkadaşlar. Patates, soğan gördüm ve evde patates soğanım da kalmadı. Evde size dolabı gösterdim zaten. Tam takır kuru bakır bakınca. Hayır.
Al.
Şu an deli gibi alışveriş yapıyorum arkadaşlar. Patates, soğan gördüm ve evde patates soğanım da kalmadı. Evde size dolabı gösterdim zaten. Tam takır kuru bakır bakınca. Hayır.
Ben bundan istiyorum. Bir tane bundan alabilir misin?
Tamam, ben de bundan alacağım sade.
Tamam, sen bir tane sade al.
Sarı.
Bir tane bal istiyorum aşkım. Balım da bitmişti. Şu arkadakini alalım. Evet. Aşkım tabii ki Nutella. Nutella da yazmıştım listeme.
Nutella dolarla beraber aynı şekilde yükselmeye devam ediyor.
<laughs> Dolarla beraber mi?
Şuraya bak. Küçüğü.
Evet, görün, görüyor, görür müsünüz yalnız?
Yok küçüğü.
<laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar Nutella'nın fiyatını? Bu en küçük boyu. Kamerada büyük gözüktüğüne bakmayın.
Yok ya, yedi yüz elli gram yazıyor burada ama.
Tamam, bu zaten.
Bu yedi yüz elli gram değildir ya. dört yüz gram mı?
Ha, dört yüz gram. Bu ne kadarmış o zaman?
Bunun fiyatı yok. Neyse alalım, ne kadar olacaksa alınacak zaten bu.
Bu dört yüz grammış ama bunun fiyatını göremedik arkadaşlar. O yüzden bu dört yüz gram olanı alacağım. Arkadaşlar arabayı bayağı bir doldurduk. Video çekmeye ara verdim çünkü çok kalabalıktı market. Şimdi garnitürlere geldim. Garnitür alacağım. Mısır alacağım her zamanki gibi. Ve canım ton balığı istiyor. Markete geldiğimde her şeyi istiyor canım. Aşkım her şeyi istiyorum.
Ne? Bunu sordum ben de. on bir lira bu.
Ne kadarmış?
Bu on bir. Şuna bakayım mı?
Evet. Oy, ne kadar çok yorulduk aşkım. Ama çok güzel, karlı bir alışveriş yaptık bence.
Çok yoruldum.
Gerçekten hepsi, her şeyimi topladım. Her eksiğimi toparladım arkadaşlar. Şimdi eve gidiyoruz. Bu akşam dizimiz de var. Nasıl yetişeceğiz bilmiyorum. Çünkü hala yemek de yemedik. Yemeğimi hazırladım. Sadece pişmesi kaldı ama yani yemek de hazır değil. O zaman sizinle evde görüşürüz. Ee, hepsini detaylı bir şekilde paylaşırım alışverişimi arkadaşlar. Aşkım çöp poşeti almamışız biliyor musun?
Çöp poşetini başka yerden alırız.
Ya çekiyor musun?
Çekiyorum. Ya bunlar nasıl yerleşecek?
Nasıl toplanacak?
Maydanoz bile isyan etti. Bak şuna bak. Ne yaptı kızım buraya, her tarafa annen mahvetmiş ya. Şuraya bakar mısın ya? Bunlar nasıl yerleşecek?
Allah'ım bunlara getirmesi, taşıması.
Daha yemek yiyeceğiz.
Bunları yukarı taşırken arkadaşlar o kadar çok yorulduk ki. Şu an daha yeni yemeğimi hazırlamaya başladım. Gördüğünüz gibi ilk önce kızartacağım.
Bu arada şeyi hiç konuşamadık. Ledlerden memnun musun?
Ledlerden çok memnunum. Aşırı aşırı memnunum. Çok seviyorum ledlerimi.
Çünkü ben yaptım.
Evet. Teşekkür ederim aşkım.
Nasıl?
Valla çok güzel gözüküyor.
Çok güzel.
Evet.
Yemekte ne var?
Yemekte bugün fırında patates ve köfte yapacağım. Salçalı soslu. Ama ona da geç kaldık biraz. Alışverişe gittik ya, zaman zamanımız yoktu.
E bunları ne zaman yerleştireceğim?
Yardım edersin artık.
Sevdiğimiz dizi var. Nasıl yapacağız?
Bilmiyorum nasıl yetişeceğim.
En sevdiğim karakter var bu. Hanna Safiye.
<laughs>
Bir de İnci. Sen en çok kimi seviyorsun?
Beni şimdi oyalıyorsun ama.
E tamam hadi yemeğe yap, acıktık. Bunlar nasıl yerleşecek? Maydanoz annene bir şey söylesene. <laughs> Ağzını açıyor.
Aşkım. Evet, dezenfekte.
Dezenfektan işlemi, dezenfektan mıydı?
Dezenfeksiyon.
Dezenfeksiyon işlemi yapmak için Samet buraya oturdu ve ben de yemeğin fırına atmışken, yemeğin pişerken şöyle hızlıca hemen sizlerle market alışverişimi paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Ya aslında şöyle bir şey var. Geçen videoda kendime dikkat ettim. Öyle bir hızlı konuşuyorum ki bazen kendi kendime gülmeye başlıyorum. Böyle diye böyle gidiyor yani. O kadar hızlı konuşuyorum ki. O yüzden e, kusuruma bakmayın. Biraz hızlı konuşmaya alışmışım. O yüzden tane tane konuşmaya çalışacağım sizler daha iyi anlayın diye. Ama ne yapayım yani, konuşmam böyle değil mi? Bakın hala geçemedim daha alışverişe. Neyse, o zaman sizlerle alışverişimi başlatıyorum. Şöyle hemen dolaba konması gerekenleri ilk önce göstermek istiyorum. Kocaman bir tavuk aldık. Şöyle Lezzet Hanım mıydı bu? Şampil için tavuğunu aldık. Bir de böyle bonfile tavuk aldık. Bununla köri soslu makarna yapmak istiyorum. Alfredo makarna. Bunu da yaz hayatım.
Aşkım kalem kalem yazmıyor.
Maydanoz, seni sana da götürürüm. Hey, tavuk suyu üstüme akmış.
Bir şey olmaz ya.
Ya inanmıyorum. Biz şu yoğurdu çok seviyoruz. Şöyle Ömür'ün kaymaklı yoğurdundan aldık. Bu yoğurt gerçekten efsane. Hayatım, bunu dolaba koyabilir misin?
Tavuğu koyalım tabii dolaba.
Evet, size hemen hızlıca göstermek istiyorum arkadaşlar. Havlu kağıt, tuvalet kağıdı
Bunları ne yapacağız? Dezenfektan mı edeceğiz şimdi?
ve peçete. Şimdi ben e, böyle yere koydum arkadaşlar. O yüzden buradan alıp alıp size gösteriyorum. Turşu aldık. Artık elime ne gelirse poşetlerden öyle o şekilde göstereceğim. <laughs> Maydanoz, <laughs> makarna. Bir sürü makarna aldık aslında değil mi aşkım?
Altı paket aldım.
altı paket falan makarna çıkacak yani. Küp şeker aldık şöyle bir tane. Bal. Bal parmağın şöyle küçük balından aldık. Ve tabii ki Nutella aldık. Nutella. Ne kadar özlemiştim bunu aşkım, biliyor musun? Biz Pehlivanoğlu'ndan şöyle açık peynir alıyoruz. Yani daha doğrusu vakumlanmış pe- peynir alıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde şöyle büyük bir kalıp peynir aldık yine. İyideli markasının. Biz bunu çok seviyoruz.
Tulum peyniri.
Tulum peyniri. Şöyle iki paket daha makarnamız çıktı. Besel. Tereyağı. Şöyle doğadan çay aldık ve doğadan da yine sallama çayını aldık. Şöyle iki kiloluk değil mi? iki kiloluk.
İki buçuk mu?
iki buçuk mu?
İki, iki.
iki kiloluk e, pirinç aldık. Osmancık pirinç.
Ben bunu iki buçuk kilo sanıyorum.
Ben de öyle sanıyordum aynen.
Niye öyle oldu ki?
Bir de bunların hepsini dezenfekte etmesi var arkadaşlar. Şimdi bayağı bir uğraşacağız yani bunlarla. Şöyle bir tane kuru fasulye aldık, bir paket. Kırmızı mercimek. Yeşil mercimek. Şöyle arpa şehriye. Bir poşet bitti. Şöyle Tellioğlu'nun unundan aldık. Bir kiloluk.
Şu baharattan aldık, mangal lezzeti ve çıtır pane harcı. Şu üçlü böyle mısır aldık. Mısır nişastası. Şöyle abur cuburlar çıkıyor. Çubuk kraker.
Bu mısır nişastası ne işe yarıyor?
Onu böyle kurabiyelerde falan kullanıyorum aşkım.
Hmm.
Şu neydi ya? Bunu ben söyleyemiyorum şimdi. Kafe, kafe art mı?
Latte.
Latte. Evet, şu şekilde şöyle.
Ama üstünde ne yazıyor?
Kafe art latte.
Latte.
Bunu bir kere içmiştik, hatırlıyor musun?
Ya altında mesela sütle kafe yazıyor.
Sütlü kahve sanırım.
Evet.
Ben böyle son zamanlarda sütlü kahve içmeye, ne bileyim, sevmeye başladım yani.
Ben böyle kahveleri sevmiyorum. Türk kahvesi en iyisi, candır.
Tabii Türk kahvesi candır ama bunun çok canım çekti, böyle aldım bunu.
Denemek için aldım.
Şöyle birkaç tane içimin sütlerinden aldım. Ben bu şekilde alıyorum arkadaşlar. Büyük süt de aldım bir tane ama bunlar böyle arada pratik iyi oluyor yani içmesi. Bir tane banyo lifi. Ton balığımız şöyle. Mısır unu aldım.
Balık yaparız bunu.
Evet, balık yaparız. Şöyle Haribo aldım. Allah'ım, markette her şey canım istiyor ya. Karnım açken markete gitmek böyle oluyor. Karnım açken hiçbir yere gitmek istemiyorum ben. O yüzden her şeyi alasım geliyor. Bir tane şöyle dediğim gibi büyük süt aldım, bir kiloluk. İşte kek, poğaça, börek yapmak için. Bir tane garnitür aldık. Biliyorum çok zararlı ama bir tane tavuk bulyon aldım. Çünkü ben çok seviyorum bulgur pilavında özellikle. Normal pilavda çok sevmiyorum ama bulgur pilavında çok yakışıyor. Şu kakaolar böyle küçük küçük daha avantajlı geldi bana. Şöyle üç paket kakao aldım. Bunlar kaç gramlıkmış? yirmi beş gramlık şöyle kakaolar aldık. Pasta malzemeleri çıkıyor genelde bu poşetten hayatım. Pudra şekeri.
Ben bu poşeti ıvır zıvır diye doldurmuştum bu poşeti.
Şöyle yine plastik kaşık. Ne?
Hepsi buraya gitti.
Evet, ıvır zıvır. Burası genelde pasta malzemeleri.
Hiç işe yaramaz şeyler bunlar.
Ya şimdi bir de karantinaya giriyoruz ya arkadaşlar. Geçen sene, geçen sene de evet. Karantinada bir sürü böyle kekler, poğaçalar, tarifler denemiştik, yapmıştık. İşte dedim ki şimdi yine sokağa çıkma yasağı başlıyor. O yüzden dedim biz yine dolduralım evi. <laughs> Çikolatalı sos. Damla çikolata, yani parça çikolata da diyebilirsiniz.
Bu arada marketler açık kalacakmış. Cumartesi pazar.
Evet.
Öyle diyorlar.
Kabartma tozu. Bir de yeni keşfettiğimiz bir şey. Biz buna bayıldık resmen. Ballı hardallı gong. Samet'le biz bunu nasıl paylaşacağız bilmiyorum.
Çok seviyorum ben bunu.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Yine böyle abur cuburlar çıkıyor. Bir tane böyle burçak almışız. Bir tane biz krem ve probis almışız.
En sevdiğim bisküvi. Burçak.
Evet, burçak. O da çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Böyle sabah kahvaltılarda bazen Samet olmadığı zamanlarda çay yapasım gelmiyor. O yüzden böyle meyve suyu aldım birkaç tane. Vişne, kayısı karışık aldım yani onlardan. Ama bunu çok seviyorum, şu atomu. Ballı aşkım. Bu çok güzel biliyor musun?
Evet, güzel.
Bir tane içimin kaşar peynirinden aldık.
Normalde ketçap mayonez birlikte alıyoruz ama e, ketçap gitmiyor fazla bizim evde. Mayonez daha çok sevdiğimiz için şöyle mayonez aldık. Mayonezim bitmişti. Bir tane de böyle İçim Şef'in kremasından aldık. Fazla bir şey kalmadı zaten. Tabii ki her alışverişin olmazsa olmazı Doritos. Gelelim e, yerdeki ürünlere. Az kaldı arkadaşlar. Patates ve soğan aldım şöyle biraz.
Bunları masa altına atıyorum.
Onları direkt sepete koyabiliriz. Aynen orada patates soğan küfelerime koyabiliriz. Bir tane şöyle Torku'nun süzme peynirinden aldık. Ben bunu çok sevmiyorum ama Samet çok seviyor. O yüzden Samet'in, Samet için aldık onu. Yine Sarı Kız'ın sade sodası Samet'e. Bir de karpuz çilek olanı da bana. Bak kendin sade istedin, benim sodamdan içmeyeceksin aşkım.
Sen de sade içmeyeceksin yani.
Ben zaten sodayı hiç sevmiyorum. Ve bir de tam marketten çıkarken yine şununla karşılaştım. Şampuan alsam mı almasam mı? Evde biraz vardı. Aslında beni bu ay idare ederdi ama e, bu tarak da çok ihtiyacım vardı. Yani fırçam da eskimişti bayağı bir. Bunun da fiyatı gayet uygun geldi. yirmi bir yetmiş beşe denk geldi bu. Böyle yine Head and Shoulders ve tarağını aldım arkadaşlar. Bence fiyatı gayet iyi aşkım.
Tarağı nasıl ama baktın mı?
O benim her zaman kullandığım saç fırçamdan zaten. Yani beğendiğim bir fırça.
Öyle mi?
Evet. O yüzden onu da aldım, öyle iyi oldu.
Şöyle bir şey.
Evet, fırçası da şöyle. Ya ellerim de çok kirli ama aa, arkasında da Head and Shoulders yazılı. Güzel. Siyah, güzel. Klasik bir fırça. Burada böyle <laughs> makarnalarımız. Size her zaman diyorum ya, her alışverişte Samet evde makarna olsa da illa makarna bölümünden böyle dolduruyor. Arabaya bir gidiyoruz böyle, arabanın üstü makarna. Kat kat makarna.
Ama makarna bozulmuyor ya.
Bozulmuyor da evde koyacak yer. Şöyle elma sirkesi aldık. Size bir şey söyleyeyim mi? Biz bunun aslında şişesini çok beğendik değil mi aşkım?
Bu arada biz bu spagettiyi...
Evet, bu spagettiyi böyle yassı spagetti almışız. Çok sevdiğimiz bir şey değil ama olsun.
Evet, üzüldüm şimdi.
Yine bize makarna yani her halükarda gider.
Oluyor canım.
Elma sirkesi aldım. Dediğim gibi bunun şişesi çok hoşumuza gitti. Bir tane kola, bir tane Fanta, bir tane de böyle gazoz aldık. Bu alışveriş beni aylık olduğu için bayağı götürüyor.
Çıkmak zorunda kalmıyorsun yani.
Çıkmak zorunda kalmıyorum. Hani çıksam da çok ufak tefek şeyler için çıkıyorum. Hani mesela yoğurt bitiyor. Hani günlük şeyler için çık- çıkmak zorunda kalıyorum.
Ya o yüzden büyük alıyoruz deterjanı falan, yağı falan.
Evet, e, hatta sularımı da ben e, böyle bu şekilde şişesi olarak kullanıyorum arkadaşlar.
Yağ almadık gerçi bu sefer.
Bunlardan sekiz tane böyle aldık şişe. Ben bu şekilde su kullanıyorum. Daha çok su içtiğimi fark ettim böylelikle. Şöyle yine sıvı sabun aldık. Yine bu da beyaz sabun kokulu. Benim en sevdiğim. Evet, gelelim yine alışverişimin yıldızına. sekiz kiloluk persil aldım arkadaşlar. Ben persili gerçekten çok beğendim. Temizlemesi gayet şahane. O yüzden yine böyle deterjanımı da aldım. Bana uzun gider yani bu. iki ay falan gider diye düşünüyorum. Çünkü evde de biraz vardı. Ve siyahlar için de geçen alışveriş yaptık biz geçen de. Onun videosunu çekmemiştim. Perwoll almıştım siyahlar için de. O yüzden bunu normal renklilerde ve beyazlarda kullanıyorum. Siyahlar için de Perwoll'ü kullandığım için benim için gayet uzun zaman gider diye düşünüyorum.
Son dakika aldık bunu.
Deterjan sıkıntım olmaz.
Sadece bir e, listede yaptığım listede e, bulaşık tableti yazmıştım.
Kararsız kalmış.
Bulaşık tableti de evde biraz vardı. E, artık onu bitince alırız diye düşündük. Sadece onu almadık. Bu yaptığımız alışveriş toplamda beş yüz altmış beş yüz yetmiş civarı bir şey tuttu. Şöyle uzunca yine böyle faks gibi bir fiş verdiler evimize arkadaşlar. Dediğim gibi alışverişimiz bu şekildeydi. Şimdi ben de hemen yemeğimize bakayım. Çok acıktık çünkü.
Hay dedim böyle bahta, sürmeli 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 mama.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Size gördüğünüz gibi bombamla selam veriyorum. Ya hemen şarjı bitiyor ama sürekli şarjı bitiyor. Bu sıralarda Mabel Matiz'e takmış bir durumdayım. Mabel Matiz'e hayranıyım zaten. Çok seviyorum bütün şarkılarını ve son şarkısını yatıp kalkıp son şarkısını dinliyorum. Toy şarkısını. O yüzden yine de böyle müzik dinlerken sizlere bir selam vermek istedim ikinci günden. Ee, biz şimdi evden çıkacağız. Kahve makinamız olmuş. Şimdi hemen Kipa'ya gidip kahve makinamızı almak istiyoruz bir an önce. O yüzden şimdi evden çıkmadan önce ben de sizlere bir merhaba demek istedim. O zaman birazdan görüşürüz. Evet, şimdi yola çıktık. Benzinliğe girdik çünkü arabanın lastiği inmiş. Samet de hemen lastiği şişireyim dedi. Çok yorgunum dedi. Kipa'da oyalanmayalım dedi. Aslında ona hediye almak istiyordum ama hani denemesini istemiştim. Yani bir şeyler alalım, giysin, denesin. Hani yanımdayken almak istemiştim. Ama dedi ki gezemeyeceğim. Hemen makineyi alıp dedi dönelim dedi. Öyle yapacağız herhalde. <laughs> Yani aslında gitmişken bir dolaşmak istiyordum aslında A V M'de ama gezmeyeceğim dedi. Neyse kahve makinemi alayım da artık yarın çarşıdan bakarım bir şeyler hediye. E, çünkü hafta sonunda yasak giriyor araya. On, ondan sonraki önümüzdeki hafta Samet'in doğum günü. Öyle bakarım. Şimdi o yokken konuşayım istedim <laughs> böyle sizlerle. Lastiği şişiriyor o da. Böyle. Kahve makinemizi aldık arkadaşlar sonunda. Bu iki üç gündür Kipa'dan çıkamıyoruz biz. Sürekli Kipa'dayız aşkım. Farkında mısın?
Evet evet.
<laughs> Şimdi evimize geldik. Günlük dozumuzu almamız lazım. Kahve makinemi aldım. Dediğim gibi güzelce böyle sarmışlar. Fakirin ürünleri genelde güzel oluyor. Ben memnunum. Oo, orijin olmuş arkadaşlar. Bakar mısınız ya? Böyle parlamış üst kısmı. Gayet başarılı. Hemen bunu güzelce köpükleyip kahve yapmak istiyorum. Gözlerimden de anlayacağınız gibi şu an iyice e, kahvesizlik sendromu tutmuş bir durumda. Samet de şu an bekleyemiyor. Hemen köpükleyip kahvemizi yapıyorum. Bul bakalım aşkım, bulabilecek misin? Çakmak mı tabanca mı? <laughs>
Şimdi bunun birisi bulaşık deterjanı, birisi sıvı sabun mu?
Evet, bil bakalım hangisi?
Niye ikisini aynı renk aldın?
<laughs> Çünkü ben beyaz sabunu çok seviyorum. O yüzden ikisini de aynı aldım.
Bak şimdi bir dakika.
Yoğunluklarına bakayım önce.
Ben biliyorum şu an mesela.
Şey yapabilir miyim? Şöyle bir oynatabilir miyim?
Tabii elleyebilirsin aynen.
Oynama şansım var mı? Dur bakayım.
Aslında o kadar e, belirgin bir ipucu var ki şu an ama sen şun-, onu fark edemiyorsun.
Biraz sular döküldü. E, ikisi de bunların aynı kıvamda ya.
Evet, hadi bakalım. Fark edene beş yüz T L veriyoruz.
Şu sıvı sabun, şu bulaşık deterjanı diyorum.
<laughs> Evet, bildin, bingo.
Nereden bildim?
<laughs> Evet, nereden bildin aşkım?
Şu biraz daha yoğun.
Evet.
Bulaşık deterjanı biraz daha böyle hani ince gibi geldi.
Bugün bütün gün <laughs> şey, şey gibi oldu benim bu.
Şu suyu da çekeyim şuradan.
Çakmak mı tabanca mı? Vardı ya Türk filminde. Çakmak tabanca. Evet, şimdi kar-, bul karayı al parayı yap bakalım.
Evet, bu sıvı sabun.
Dur, kolumdan gözükmüyor. Ha.
Bu da bulaşık deterjanı.
Evet. Ben de bunu fark edebilmek için süngeri bulaşık deterjanının üzerine koyuyorum. <laughs> Aslında sana dediğim ipucu buydu. Neyse, o zaman biz kahvelerimizi içelim. Daha sonra görüşürüz yine. Salonda biraz oturduktan ve ısındıktan sonra tekrar ofisime geri döndüm arkadaşlar. Yani mutfağıma. Şu an e, kabak temizliyorum. Şurada bizim e, manavımız var biliyorsunuz. Oradan kabak aldım böyle. Şöyle iki parça. Şu parçayı nasıl parçalayacağım bilmiyorum ama şu an soymaya başladım böyle kabuklarını. Çok tazeymiş gerçekten. Bir kere daha yaptım kabak. Bu ikinci yapışım. Ben bu kabağı çok seviyorum böyle bal kabaklarını arkadaşlar. Şimdi bunları sizinle birlikte hazırlayalım istedim. Böyle biraz doğradım. Güzelce yıkayacağım. Ee, üzerine akşamdan şeker basacağım ve yarın pişireceğim. Bir gece bekletiyorum şekerde ben. Şimdi kabaklarımı yaparken sizler de bana eşlik edin istedim. O yüzden şimdi birlikte kabaklarımızı yapalım. Arkadaşlar kabakları temizledim. Bir sürü kabak oldu. Gördüğünüz gibi tam son parçayı temizliyordum ki parmağımı kestim. Şöyle biraz sıyır, sıyrıldı. Hatta şu an galiba kanıyor. Ee, aslında ben kabak normalde az alacaktım. Çünkü çok fazla oluyor, bereketli oluyor. Ama burada manavımız bizim Kemal abimiz var. Sağ olsun eli çok boldur. O yüzden bol kepçeden doldurmuş yine bize, böyle komşularla birlikte aldık biz kabak. Bayağı bir doldurmuş sağ olsun bize. Ben de dedim ki Kemal abi bu kabaktan yaptığımda mutlaka sana bir tabak getireceğim dedim. O yüzden e, bunların hepsini yapacağım yani şu anda. E, şimdi ben e, kabaklarımı hazırladım. Şu son parçanın kabukları çok sertmiş, çok zor oldu. Dediğim gibi bıçağı da elime birazcık kaydırdım. Ama olsun, sıkıntı yok. Şimdi bunları bir güzel yıkayacağım.
Kabaklarımızın işlemi bitti ve kapağını kapatıyorum. Neredeyse beş altı sıra kabak oldu. Bu hafta sanırım full kabak yiyeceğiz biz. Bunu şimdi böyle kapağını kapatıyorum ve bir gece bekleteceğim arkadaşlar. Yarın sabah pişireceğim bunları. Su eklemiyorum. Sadece böyle şekeriyle, kendi şerbetiyle haşlanıyor. Üzerine Hindistan cevizi, arzuya göre tahin koyanlar var. Ben hiç tahinle denemedim ama bu sefer tahin döküp denemeyi düşünüyorum. Hindistan cevizi dökerim, ceviz dökerim ve bir de yarın markete gidip tahin alabilirsem üzerine tahinle denemek istiyorum. Şimdi kabaklarımızı o zaman dinlenmeye bırakalım. Nihayet mutfaktaki işlerim bitti. Salona geçmek istiyorum arkadaşlar ama canım mısır istedi. Mısır patlatalım, bir film açalım dedim Samet'e. Bu akşam mutfaktan çıkamadığım bir akşam oldu yine. Evet, böyle mısırlarımız da hazırlandı arkadaşlar. Bayağı bir çok oldular biliyorum. Bu arada ben elimi de yaktım. Bu iki oldu bugün kazaları. İnşallah üçlemem. Birincisinde biliyorsunuz kabakları temizlerken e, elimi kesmiştim. Ve şimdi de elimi yaktım. Ama olsun, çok fazla bir şey yok Allah'tan. Şimdi hemen aloe vera süreceğim. Sizin de aklınızda bulunsun. E, mutfakta böyle kazalar olabiliyor. E, artık ben de mısırlarımı aldım. Tam salona gideyim dedim ki aklıma çay düştü. Bugün e, annemle konuşuyorum. Çay içtik diyor. Az önce kayınvalidemi aradım. Onunla konuşuyorduk. O da çay içiyorum dedi. O yüzden benim canımı çay istettiler. <laughs> Ben de şimdi bir çay koyayım dedim. Akşamları normalde pek adetimiz değildir böyle bizim çay içmek. Ama böyle artık havalar soğudu. Bir de böyle e, mısır ya da böyle abur cuburlarla çay isteniyor. O yüzden birazdan çayımı da koyup artık salona geçeceğim ve filmimizi açacağız inşallah. Güzel bir film bulmuştur inşallah Samet de. Artık bu videoyu da burada kapatıyorum arkadaşlar. Umarım beni buraya kadar izlemişsinizdir. Videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, yorum bırakmayı ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.